Yani yaşamaya çalış.
Evet ortam.
Yolda şey yapma.
Aa, kan su açılmış ama he. Güzel olmuş.
Ha, bayağı açık.
Vallahi bu kadar beklemiyordum.
Ama makine herhalde fiş çekti.
Bütün pisliği çekmiş.
Bilgin olsun.
Makine bozuldu mu? Ne oldu?
Bu ne, buraya çalışan kamera şeyi bıraktık. Makine bıraktık. Adam makinayı bozmuş.
Kanka su o kadar pisti ki.
Kanka priz lazım olursa bırakayım. Bunu adam vermişti bize.
Bu boşta mı dayı?
Dayı boşta kenara bir yere at gitsin dayı ben.
Vay be.
Dayı balık harbiden gösterişli balık ya. Değil mi Kaan?
Bak şimdi daha sakinler ha.
Kovaya sığar mı lan bu?
Normalde yaklaşınca bir şey yapıyorlardı şimdi.
Bu sahibini tanır. Benimki beni tanır.
Ha, ondan dolayı diyorsun, tamam. Bunlar benim.
Yalnız balığın kafa ağır basıyor amına koyayım hep aşağıda.
Öyle mi?
<laughs>
Buna sığar mı Kaan o büyük olan Hakan?
Biraz ayakta gitmek zorunda kalacak ama.
Sığar sığar ya. Ama dayı senin büyük kova diye getirdiğin kovaya bak.
E dayı derin işte.
Derin sadece.
Ama kapağını bulamadım ya.
<laughs> Ba- balığın boyu ondan geniş amına koyayım.
Balığı ikiye katlayıp içine koyabilirsiniz.
Sığar herhalde ya. Şimdi dayı.
Sen
Tel çekme falan bir şey yapacak mısınız buna?
Ne kanka?
Suyu çekme gibi bir şey. Yoksa masrafa yanar mı?
Kanka şu cam müsait mi aşağısı?
Yani benlik müsait. Sefalarlık müsait mi bilmiyorum.
Bu ha yok, sefaların şeye ön direkt ön bahçeye akıyor bu.
Ya yağmur suyun nereye akıyorsa oraya akıyor.
Hı hı, direkt Hüseyin abinin şeyine akıyor, evin önüne. Deriz.
E dayı kapı, kapının önüne boşaltırız ya.
Benlik bir sıkıntı yok.
Çatıdan su almış deriz, bir şey olmaz.
Şuraya boşaltırız.
Şey, kova getirin mi ekstra?
Yok yok kanka, tek kova yeter, sağ olasın.
Yapışmış amına. Al git balığı.
Dayı onu kır, kır, kır gitsin dayı onu.
Hocam kır, burada kırmayın oğlum.
Değil mi?
Çok
Zaten sizden çektiğim
Balıklar bak burada ot
çok
dert yeter.
var ya hep
çok yoruldum. Bir tane şimdi kendime geleyim.
Churchill var, Churchill.
Kanka eyvallah eyvallah.
Görecek misin?
Kudu onu içsen de beğenmezsin.
Yok yok kanka. Churchill.
O ne kanka?
Çok iğrenç bir tadı var.
Churchill ne lan? Buna koyayım. Zehirli mi kanka bunlar?
Görmüyor.
Performans arttırıcı falan mı? Oo.
Kaldırıyor.
Oo. En sevdiğim, en sevdiğim.
Dayı ne terbiyesiz adamsın ya.
Kanka şu çektiğin şey sesi de alıyor değil mi?
Alıyor alıyor. Alp'i ifşa edeceğim herkese.
Oğlum bu ne lan?
Churchill.
Linç yapar adamı.
Oğlum zehir gibi lan bu.
Oğlum bu kafelerde dünya paraya içiyorsunuz.
Öyle her bolduğun boku, boku içersen.
Ben içmedim ki lan bunlardan hiç.
Nasıl? Ha, tabii hep Rizeliler Derneği'ne gittiği için.
Kesin sen gittin. Ne yapayım kanka, doğru.
Ben buna bakacaktım. Buna bakmayı unuttum ya. Burada hava motoru var bir tane.
Limon.
Şey, nasıl baktın mı?
Yo, ben
Ne var
Ulan balık yiyemedik seni be.
diyette olduğum için duruyor evde.
Güzel mi? Markası falan ben anlamıyorum.
Değişik bir şey, ben ilk defa gördüm.
Vallahi <laughs> hadi kör oldum. Kör oldum.
İçinde kör olursam arkamdan not bırakacağım.
Allah korusun.
<laughs> Bunu Alp getirdi diyeceğim.
Bunu alın içeriden bunu.
Abi çok pislik adamsın dayı ya.
Ben ne yaptım ya?
Ama balık harbiden sakinleşmiş kan baksana.
Hmm. Normalde kendini vuruyordu biri girince odaya.
Oo.
Hayvanın açlıktan yüzmeye takati kalmamış.
Hmm. Ha, o da olabilir. Bugün vermedim ya. Yemiyorlar nasıl?
Ama rengi mengi kendine gelmiş baksana. Çok güzel balık ya.
Kudu oğlum, öbürleri de büyüdükçe şey mi olacak? Rengi açılacak mı öyle?
Yok abi, renkleri sabit kalacak. Bu beyazmış, beyaz kalmış.
Bu kadar büyür mü alıkası?
Sen büyük mü almıştın onu öyle?
Abi direkt bu akvaryumu bu şekilde aldık. Balıklar içindeydi. Aldık ya, aldığımız gün buraya kurduk bunu biz.
He.
O gün yeni aldık, sen buradaydın da Faruk abi de.
He. Aynen.
Adamın evden direkt buraya getirdik.
Ben şey sandım hani sen, sen besledin o kadar büyüdü o sandım.
Yok.
Abi dört senedir emek verdim ben ona Faruk abi. dört senem geçti onunla.
dört senede bu kadar büyümez yok ama yalan söyleme.
beş sene evet, kabul ediyorum.
on beş dakika falan gidip aldın geldin işte.
Ya gittik kanka, adam normalde boşaltıp verir.
Dört saat olmasın.
Emaneti ya yani. O boşaltır, biz hazır alırız. Bir gittik.
O akvaryum içine kaşık çıktı mı?
Kaşık mı?
Kaşık al.
Akvaryum buraya kadar su var.
Pompayı atarken düşürmüştür içine.
Akvaryum biz boşalttık kan. Adamın lavabosuna girip su döküyoruz. Abi mutfağa gitti, abla bir şey var mı yemeğe diyor.
<laughs> Acıktım diyorum, teyze diyorum, yemekleri koyuyorum.
Dalsaydın dolaba.
Dolabı aç. <laughs> Bakayım ne var.
Abla sarma yok mu?
Vallahi.
Adam şüphelendi. Alp nereye gitse adam peşine gidiyor.
Karalahana sarması falan olur dolapta normalde. Çıkmadı mı?
Yok bakma o kadar bak ben. Bakmam
Kaan ne kadar azaldı su sence?
Adam adam geldi sopayla vurdu ara.
Su neredeydi sence?
Şurada.
Şurada bir yerdeydi kanka.
İyi, dört tane daha falan mı çıkar?
Şurada.
Aşağı yukarı.
Dayı sen doldur, ben onu komple yola boşaltırım artık.
Lavaboyu boşalt. Arkada yol gideceğine lavaboyu boşalt. Tuvalete akıt gitsin.
Ver bakayım ya.
Bu tuvalete gelse beş dakika çıkmaz kanka.
Yok la. Hey.
Ama hoşuma gitti ya şey olarak. Açılmış ya renk.
Hmm, su güzel kendine geldi. Ama makine kesti şeyi. Çok doldu herhalde.
Amına koyayım, biraz daha dursa havasızlıktan ölecek zavallı.
Şey de, şey de olabilir. Bu içer, bu içeri düşmüş, ondan olabilir miydi?
O dışarıdaydı ama sen camı kaldırınca düştü.
Kaan neye basıyorum da veriyor bu?
Öyle mi?
Şekerliğe basıyorsun, sonra ıhlamura basıyorsun. Ihlamur içer misin?
Lan bu hangisi ama?
Kanka kolayında ne varsa olur.
Makine direkt veriyor kolayında.
Faruk abinin elinden olmasın ama ben ona çok güvenmiyorum.
Sıcak çikolata, sıcak çikolata var.
Şekerli.
Kanka sen biliyorsun hangisi şeysi.
Ver ver biraz da ben doldurayım. Ver ver dayıma.
Alp ne içersin?
Kanka ben şey içiyorum, şu şeyden içiyorum. Başka içmem. Churchill, Churchill.
Ulan hemen ayak sağladım bu kapitalist, kapitalist düzene ha.
Az önce o ne diyordu?
Güzelmiş lan, sevdim.
Şimdi ben her gün Churchill içerim diyor.
Nereden aldın kanka onu sen? Ne?
Bim'den.
O.
Bütün hepsini ben aldım ama kusura bakmayın kalmadı.
Sikerim.
Ben böyle işi.
Dayı senin ağzın ne kadar bozuk ya. Burada video çekiyoruz ya.
E dayı görmüyor musun? Hepsini aldım diyor, utanması da yok.
Ne pislik adamsın.
Kendi mi veriyor lan?
<laughs> Balık fark etti olayı, bak ben sana söyleyeyim. Yine bir <laughs> transfer süreci diyor.
Gel oğlum gel. Gel oğlum gel.
Yine amına koyayım yarrağı yiyeceğiz diye.
Help me bak, help me diyor bak. Help me, help me.
Balın bıyıkları da var ya.
Ihlamur mu sıcak çikolata mı cappuccino mu, ne içiyorsun?
Baksana hayvan
Sen ne içiyorsun?
Ben normal sadece düz kahve içiyorum.
korkudan
O zaman sıcak çikolata.
Tamam.
hızlı hızlı nefes almaya başladı amına koyayım.
Şekerli. Normal.
Sade made.
Ya Hakan güldürmedim.
Normal.
Alp ıhlamur var.
Kanka yok yok, bu güzel bu.
Şeyden topladım. Manikleri topladım.
Maniklerden mi? İyi hayır seni vurmadı lan. Dayı sen Samet'e vereceklerini ayır dayıma.
Dayı Samet'e bir tek şu içerideki motor var ya, ona veriyoruz.
He. Tamam.
Bu motoru çalışıyor sandık da bu iş filtre kesikmiş.
Aa. Ne olacak şimdi?
Adam bunu. Bu çalışmaz.
Ne bozulmuş mu kanka?
Hiç bakmadım kanka, bozulmaz ya. Bozulsa da yedeği var yine. Oo abi eline koluna sağlık.
Çok doldur.
Sen ne güzel insansın yani.
Çok doldurduk lan.
Sen bir şey içmiyorsun.
Yok yok kanka bu güzel. Bu bana sardı.
otuz dört A R C otuz dört. Bu kimin kanka plaka? Arştur. He, jeton yeni düştü. Plaka orijinal mi? Orijinal demek. Vay güzelmiş.
Tamam bu. Çekti mi böyle yapmamı?
Yok bilerek sana bakmadım. Kapıya doğru baktım. Sen gözükmüyorsun. Dayı sen otur, ben devam edeyim.
Zaten dayı bir tane daha boşalttık mı yerde tamam bu işi.
Aynen, neredeyse getirdiğiniz su kadar olacak şimdi. İyi kurtuldunuz ha. Akvaryum burada temizlendi. Getirin götürün şimdi.
Ne temizlenmesi? Ha, yo kanka sıfırdan aynısı olacak.
Ulan bir hafta elektrik harcadı lan bu makine.
Su basacağız ya içine. Kanka,
Ha yine mi pislenecek?
E dayı Samet kumda değil mi dayı?
kanka pislik nerede biliyor musun? Bak. Otur Samet. Ha, Samet diyorum. Kaan otur ha buraya. Bak şu toprağa bak. Sadece toprağa bak.
E dayı Samet onu orada temizlesin dayı, temizleyemez miyiz?
Ha bulanıklık onda.
Buna su bastığımız zaman o bir daha kalkacak.
E dayı Samet kullanacak mı bu şeyi?
Kanka Samet muhtemelen tüm toprağa dökecek.
E daha en güzeli.
Samet'in balıklardan haberi de yok.
Dayı siktir et.
O toprağı temizleyeceğiz diyeceğim, balıklar ölür, hemen su basalım yaşasınlar.
Dayı.
Balığın sırtı dışarı çıktı.
Dayı idare edecek artık. İdare edecek artık.
Ay orada o para sayım makinesi.
Bu ne Kaan Emre? Aa. Vay be.
Kaan o çekmeceleri falan da açar birazdan, ona dikkat et.
Çekmecede bir şey yok isterseniz.
Bir şey yok.
O kağıt kalem tüken yani tükenmez kalem ne bulsa alır.
Alsın, alacağı bir şey yok.
Yok ki.
Lastik alır bence.
Powerbank zaten kullanmıyorum.
Powerbank de bize hediye geldikçe kullanıyoruz.
Bu ne?
Şimdi balığı bismillah deyip alalım mı abi? Çünkü zorlanacak orada. Ben alayım kanka. Otur otur sen rahatına bak. Ha bu kolu sıyırayım diye şey yaptım.
Hayır iyice. Ekşiymiş lan Kaan emmi. Uuu.
Ama öyle tatlandırıcılı şekerli bir şey değil yani. Ben çok seviyorum bunu. Günde en az iki tane.
Oo, bu güzelmiş lan. Hem de sırma lan markalı.
Adam ay her şey var.
Ama hepsini almışsın kanka. Ne kadar bunun paketi?
Altı tanesi elli dokuz lira. on lira gibi bir şey.
Niye ucuz lan?
Ana.
Buraya yapılandırma sihirbazına hoş geldiniz.
Ee gidelim. Derede balık yakalardık dayı.
Ee ya. Heh. Next de. Faruk abi ne yapıyor? Kayboldu bak.
Faruk ne yapıyor? Faruk buradan gözükmüyor. Nereden gözüküyor?
Aman aman dayı kokuyor.
Dayı o katil balık ya.
He dayı ona şey lazım. Süzgeç.
O dikenli balık ya.
Oğlum, örümcek abi olmuş lan
Aa harbiden lan. O sallanıyor.
Dayı bunun da rengi güzel ha.
Dayı güzel güzel balıklar güzel.
Kaan rengi görüyor musun?
Hmm. Bol benekli. Bu diğerlerinden daha fazla duruyor değil mi dışarıda? Oğlum kilitledi hayvan kendini.
He he, bu Kaan bu kirpi gibi şu an.
Ne oldu lan ona? Aa.
Hepsi diken.
Şaka yapıyorsun.
Tabii tabii. O yüzden
Baksana kastı kendini lan. Ana.
Şu an korumaya aldı kendini hayvan.
Cepçi. Ceplerini boşalt bakalım. Ne aldı orada?
Sen, ben, sen git de ben bir bakayım neler aldın neler yapmadın.
Yok bir şey almadım kanka, bir şey almadım.
o bakma diye diyor aldı.
Bırak yalan konuşma.
<laughs>
Ben şimdi Alp gidince bakacağım kamera kaydına.
Bu ne abi? Ana.
Bunlar ekşisi.
Şey sandım lan.
Ivır zıvır istiyorsan bak şu poşetin içinde var.
Yok kanka yok yok. Ha eyvallah.
Vallahi ya.
İyi dayı hepsi sığdı.
Vallahi bir dayının kovasına laf edersin.
Hı hı.
Bakayım. Bak hayvan kendine geldi dayı.
Hayvan iki büklüm oldu lan.
Dayı doldur doldur az daha doldur dayı. Yolda başımıza bir iş gelmesin gene ya. Bir de onun günahıyla uğraşamam ha. E, Sefa nereye gitti?
Kur'an'a gitti.
Sefa az önce buralardaydı.
He.
Şimdi arabadan indik yol denk geldi.
Tamam. Dayı bu kalanı nasıl boşaltacağız? Dışarı mı dökeceğiz?
Kova getireyim mi ben sana bir tane?
Kanka varsa olur yoksa da asfalta dökeriz hepsini.
Kancık. Nereden bunun başı?
Bak dayı vatoz hemen yapıştı yine yana.
Şerefsiz.
Dayı elin kuru da.
Kuru.
Bir fotoğraf çeksene dayı.
Çekeyim. Ay her zaman kurudur.
Araba yıkama kovası var ama.
Olur olur kanka.
Aa tamam kanka.
Dayı Samet'e bir fotoğraf at, sana emanet veriyoruz. Bir ay bunlara bakacağını yaz.
Yok yok derse vuralım öldürelim.
Yok derse direkt hortumu çekiyoruz. Akvaryuma su basıyoruz. <laughs>
Getireyim. Benlik sıkıntı yok.
Tamam.
Kaan diyor başlarım öyle işe.
Tam gruba mı atayım dayı?
Samet özelden at gitsin dayı.
He. Samet Karataş. He. Ne yazayım, bunlar bir ay sende.
Kanka bunlar emanet sende kalacak biraz da.
Bir yıl kadar.
Balık elli santim olunca alacağız de.
Çok bir şey kalmadı zaten.
Kanka kaç? otuz sekiz ölçtük değil mi biz onu? Üstü de vardı da.
Hmm. Bayağı büyük bir şey ya.
Hemen hemen çevrimiçi oldular. Senin gibi yazdım dayı, dostum yazdım. Bu senin yazdığını anlamış. Dostum dedim. Başlarım senin yapacağın şey dedim. Samet demez.
Saat kaç dayı?
kırk üç geçiyor.
Tamam.
Ha.
Buçukta dersi bitecekti onun.
Samet demesin şimdi getirmeyeyim akvaryum akvaryum. Balıkları.
Boşaltırsınız geri artık.
Kan diyor bunu götürmüşken bir yere bırakın.
dört beş ay yazdı dayı. Bozar mı seni?
Yok yok. Benim işime gelir.
İşine gelir. <laughs>
Samet cevap vermiyor. Dur WhatsApp'ı kapat.
Engeli şu anda.
<laughs> Dayı resmi resmi gitti Samet'in. Ben engelledim ya. <laughs> Şimdi güvenleyecek abi. Beyaz Skoda gelirse bunları almayın içeri. Hayvan ticareti yapıyor. Şey izliyor musun? Kan D M X'te gümrük muhafaza var. Oğlum adam yurt dışına et getiriyor lan.
İzlemez miyim? Manyak onlar ya. Genel genelde de böyle şey tarafları getiriyor.
Oğlum yeni... Anladım mı? Evet orası. Bir tane teyze kanka koltuk tek, tekerlekli sandalyeyle geldik ha.
Dayı bunu vereyim sana.
Kadına acırsın lan.
Full sigara.
Full sigara gördün mü oğlum? Bir de ağlıyor. Yapıyor. Bunları almayın.
Hava motoru görevi görüyor kanka.
Bunun içine makine hava veriyor ya.
Hı hı.
Ne faydası var ki? Hayvan zaten sudan şeyini alıyor. Havaya gelince nefes alamıyor zaten.
Bir de ağlıyor ha.
Kanka bu şey dedik de bu dışarı çıkıp hava alıyor dedik. O yüzden diyorsun değil mi?
Hmm.
E yine de kanka lazım. O diğer balık var.
Hmm.
Ya balık iki türlü de yaşıyor. Zor zamanda öyle de yaşıyor da gerek yok.
Akvaryum ısınmış lan. Vallahi akvaryum ısınmış ha.
Şu arkadaki var ya dayıcam. O ısıtıcı suyu ısıtıyor.
Ya elime sıcak vuruyor.
Gerçi Kaan'a güven olmaz. Kaan akvaryuma ne yaptıysa.
Klimayı açıyorum her akşam. Açık bırakıyorum.
Ağzından.
Elektrik faturasını şey yapacağım.
Alp'e kanka bak. Kim ilgileniyor akvaryumla?
Alp sana, Alp sana I B A N atıyorum ben akşam.
Tamam.
Churchill'lar içerken iyiydi.
Bu ay dört bin lira geldi elektrik faturası, ona bir el at.
Ayarlarız kanka. dört lira ucuz gelmiş. Niye lan öyle?
Görmüyor musun, ışıklar kapalı. <laughs>
Baksana Faruk abi orada monta sarılmış adam.
Yok ya, oraya da bir klima lazım ya. Orası oraya yetmiyor bu.
Kanka soba kuralım buraya.
Pelet sobası.
Normal soba.
Oo Kaan, o zaman buradan kimse çıkmaz oğlum.
Muhammed şey işine giriyoruz. Şömine odunu.
Şömine odunu.
Neşe. Yürüyen mi?
Odun kimden? Nereden?
Üreticiden direkt şeyden gelecek, Giresun'dan.
Kilosu kaç para?
Kilosu işini daha konuşmadık.
Tonu veya.
Şey, e, fındık kabuğunun şeyinden yapılıyor.
Preslenmiş mi?
Aha.
Oo iyi lan.
Fındık kabuğundan.
Pelet, pelet şey mi bu?
Pelet tarzı bir şey ama şöminede yakmak için büyük şey.
Adedi ne kadar onun? Yani boyutu. Boyut.
Adedini bilmiyorum şu anda, şey üreticiyle fiyat konuşuyoruz.
Boyut. Bir adedin boyutu.
Boyut normal kütük gibi.
Nasıl gönderecek kanka? Kamyonla falan mı?
Aha. Hekimbaşı tarafından falan depo tutacağız.
Hmm.
Bizim bu çalıştığımız Görkem var ya, onunla beraber yapacağız.
Ben tam hatırlamıyorum da bir iki senedir mesela ben atıyorum tonunu iki buçuk üç milyara odun bulu- buluyorum. Bunun tonu kaç para olacak?
Şömine odunu zaten pahalı oluyor normalde.
Pahalı evet.
Ona göre bir fiyat olacak da. Söylediği rakam farazi değilse herhalde kilosu şeye gelir ya. dört dolar mı beş dolar mı öyle bir şey geliyor yani.
İyi.
E bu kadar su kalsın.
İyi, iyi dediğin
Bir şey olmaz.
Dayı nasıl kalsın?
kilosu, kilosu neredeyse
Kalsın.
Araba hadi gideceğiz la. Dökülmez mi? Ha biz öyle mi gelmiştik?
Akvaryum dayı bu dökülmez mi derken?
daha doluydu lan geldiğinizde.
Ah lan ne bileyim dayı.
Vallahi.
Ha, geldiğinizde daha doluydu.
Doğrudur kanka, akvaryumu koyuyoruz ya. Yani bu dökülmezse hoş dökülmez. Yeter de yeter, hiç uğraşmadan.
<laughs> Kardeşim çıkın gidin kardeşim, yeter ya.
Bu maşrapa kalsın kanka.
Yeter be kardeşim. Müşterim gelecek. Saat kaç oldu be?
Çok rahatsız ettiniz. Gidin şuradan ya.
Hangi o büyük olan rahat yüzüyor mu içinde?
Yani dik duruyor hayvan. <laughs> Boyu yetsin diye.
Neyse. İyi, yine iyi duruyor. Beşlikte alacağınıza gelmekten iyidir. <laughs>
Onluk damacana değil miydi o ya?
Onluktu da ben beşlik diyorum. Daha, daha mağduriyeti göster.
Beşlik hala bagajda. Bu da onluk değil mi? Damacana. Ha bu şey kova. on beş mi?
Yok canım. Bu daha büyük. Bu içtiyse hayvan. Baksana bunun genişliğinde bir şeydi o.
Evet.
Hayvan ayakta geldi.
Evet. Ne kanka? Ha kanka bak rahat etti hayvan ya. Hayvan kendine geldi lan.
Abi şeyi merak ettim ya.
Heh.
Ha bu motoru bir tutsana böyle. Bir fişe tak çıkar yapayım.
Dayı çarpılmayayım lan.
Yok lan, niye çarpılacaksın?
Titriyor dayı çok küçük.
Titriyor mu?
Hı hı.
Tamam, titriyorsa çalışıyordur.
Ha. Ne oldu? Sesler geldi.
O a, gırtlağı dolu ya, ses çıkardı.
O bütün pisliği temizledi işte, filtresi doldu herhalde onun.
Ha. Dayı şunu da vereyim sana.
Onu, onu normalde temizlememiz gerekiyordu herhalde de.
Dayı onu bunu verme. Bunu Samet'e vereceğiz.
Ben çok anlamadığım için.
Tamam.
Bu Samet'in geri kalan bizim.
Şunu bir kenara koyalım. Hadi bunlar böyle burada kalsın kanka, bakarsın.
Doldurmuş. Oğlum orada kalsalar orada bakardım ben onlara. Asıl malzemeyi götürüyorsun bana kovada balık mı bakacağım?
He dayı.
Kanka. Kane mi?
Clio, Clio'yu alayım mı?
Hiç Clio Milio'yu alma kanka. Sen bize... Dayı biz bunu bagajdan mı koyduk?
Arka koltuktan koy bunu.
Evet bagajdan bagajdan.
Bagajdan koyduk. Kanka bagajdan ettir ettir.
Pardon, bagajdan koyun.
He, sen bagaj açsan yeter kanka.
Aynen arka koltuktan.
Efendim kanka.
Alo.
Heh.
Hangi balık bizde? O büyük balıklar mı kalacak?
Samet kanka o şey var. üç koyu var, bir vatoz var kanka. Emanet böyle bir hafta iki hafta müsaadenle.
E su?
Su.
Kan ha, içindeki su ne olacak? Siz suyla mı getireceksiniz onu buraya?
Kanka şimdi suyunu boşalttık. Yani çok az bıraktık içinde. Ha, o.
Şimdi ben ona ye- yeni su ekleyemeyecek miyim yani?
E, kanka su var mı senin orada değil mi?
Su benim orada var. Ben hortum çekeceğim, dolduracağım orayı.
Ha e, tamam.
Tamam kanka o suyu işte üçte birini bile doldursan bunlara yeter içinde Samet. Balıklar böyle bir hafta on gün dursa yeter bize.
Sıkıntı yok ama kanka şu anda hemen çekemeyebiliriz o suyu, haberin olsun.
Ee, ne, ne zamana kalır?
Abi hortum bende değil şu anda ve benim yanımda değil. Binicilikten hortumu uzatacağım, bakacağız. Doldurabilirsek doldururuz. Dolduramazsak.
Ya da su alacağız o zaman. Marketten.
Bir de kanka şimdi şimdi bir dakika, dolma suya dolma suyu koyunca o hayvan yaşar mı ölür mü?
Kanka dol... Kanka hiç sıkıntı yok. Ben bunları o gün de şey yaptım Samet. Aldığım gibi yani normal su bastık yaşattık bunlara.
Tamam. O, o zaman olmazsa e, akvaryumu götürürüz. Orada çeşmenin başına doldururuz. Elle taşırız. Bir şey olmaz.
Kanka şeye gerek yok. Balığın sırtını geçse yetiyor. altı yedi santim su olsa yetiyor içinde.
Tamam. Tamam, görüşürüz.
Kanka akvaryum boşalttık şimdi yükleyeceğiz.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz abi. Gel abi. Bismillah.
Neyse şimdi kamera çekiyor bir şey diyecektim de. Dayı bu ne lan, yılan mı bu? Yok tamam.
Yem. Dayı. Heh.
Dayı sen bunu nasıl çekmiştin? Ha.
Dayı sen aldın da az daha çek ben de alayım.
Ha. Dur dayı.
Dur dayı bu tarafı alamadım hala. Aldım tamam. Dayı o yüz elli santimden sonra bir ağırlığı yok bunların. Faruk abi bizi uğraştırdığın şeylere bak ya. Kanka uğraşmasaydın be abi.
Dayı biz bunu buradan koyduk değil mi ya?
Dayı dur bir tarafa koyalım. Az bekleyebiliyor musun dayı?
Beklerim beklerim dayı. Ben rahatım.
Emin misin?
Evet evet. Ben rahat. Karahanlı ile görüşeceğim. Kılıç.
Biz bunu nasıl koyduk lan buraya?
Kanki şu koltuğun bir tanesi öne alınlıktı, ben aldım öne.
Ya biz bunu dayı buradan bu şekil bastık ileri doğru.
Dayı bunu oraya koyduk. Aynen.
Önce şu tarafa verirseniz döndürmesi kolay olur.
Dur ben şunların hepsini bir alta atayım.
Sen ne izliyorsun oğlum?
Benim bahsettiğim dünyada hiç kimse ısrar edemedi.
Kaan şu su var ya beş litrelik hala sana getirdiğimiz günden kalma.
Allah Allah.
Onu kafaya dikmiştim ha ben.
Şu an balıkların rızkını mı içtin?
Dayı eline dikkat et.
Bu tarafa geleyim mi?
Yok yok kanki. Hop.
Heh.
Dayı dur itme, elim altta. Tamam. Şimdi burada bunu çeviriyorduk.
Ah şimdi kanka.
Aynen.
Heh. Yerleştir dayım. Ha.
Tamam. Onu da dayı buraya ver. Şey yangın tüpünü bu araya koy. Tamam.
Tüp olan tarafa koyma da patlamaz.
Akvaryumdan kayıyor. Şimdi masayı da buraya atıyoruz, bitiyor.
Bunu da alalım.
Faruk abi verdiğimiz rahatsızlık için özür dileriz.
Ne demek, ne demek?
Bir daha olmasın.
Faruk abi de bir daha gelmeyin.
Bu hafifti zaten.
Ok geldi.
Kardeşim kılıfı ne yaptın lan?
Çıkarttı.
Ayağım.
Dayı geri geliyorsun ya.
Kanka çok çakma olduğu belli oluyor ya.
Yapma be.
Ha. O, ya orijinalini görünce çok çakma.
Millet yapıyor anasını satayım. He, orijinali nerede gördün lan?
Beklemediğimiz insanlar alabiliyor.
Ne diyorsun lan sen?
Ya.
Bedenini satmıştır o.
Bilmiyorum öyle.
<laughs>
Dayı bunu kaldırdık, üstten bindirdik.
Aynen.
Bu aradan sığmıyor kanka, şu aradan atıyoruz bunu.
Heh.
Biz bunu nasıl yaptık?
Dayı böyle yatıracağız. Şöyle.
Yat,
Yatıyor muydu?
Aa dur lan.
yatma imkanı yok ki.
Biz bunu böyle mi soktuk acaba?
Bu böyle gidiyor.
Yo, biz bunu yan mı soktuk acaba?
Evet evet dayı.
Yani yatay soktuk galiba.
Şöyle döndürüp yatay sokmamız lazım.
Heh. Kanka kapakları üst, yukarı gelsin dayım ha. Şöyle.
Çekil şöyle.
Heh. Heh.
Sür gitsin dayı.
Tamam, minibüs gibi.
Skoda.
Muhammed.
Ha kanka.
Yarın Peugeot servisinden motor alacağız Citroen'i. Araba müsait mi?
Müsait.
Bu nasıl?
Kanka buyur.
Paketli şekilde.
Var var kanka.
Kanka şimdi akvaryumu yükledik arabaya. Birazdan çıkacağız. Neyi bekliyorsun abi? Beni niye bekliyorsun? Ben sana niye geleyim abi? Bizim işimiz kısa. Yok şimdi ayak bağı olursun diye kanka. Sana, sana da mı gel dedi? Tamam işte Muhammedler geliyor, biz çay içeceğiz dedi sana da. Sen gel demedi.
Sıkıntı yok. Sen gel dedi de tamam kanka. Sen
O, o, Ozan da. Kanka beni güldürme dur ya.
Ne oldu, düştü mü?
Kanka bir saniye bekle. İnternetin açık mı?
Yavrum.
Oğuzhan. Bir saniye abi, hoparlörü aldım. İnternetin açık mı?
Açık abi.
Dayı bir bagajı aç.
Ver istersen bana.
Kanka verdim bunu sana.
Ha, arabada yer yok. Anladım.
Kanka bak şimdi bir fotoğraf atıyorum kanka. Sana, sen bana yazmışsın kanka kırk bir geçede.
Dükkanı kaçta kapatıyor kanka?
Sıkıntı yok dostum.
Kanka bak şey akvaryum arka koltuğu direkt kapatıyor. İki koltuğu da.
Anladım dostum. Tamam, sıkıntı yok. Keyfinize bakın.
Kanka sensiz bir keyfimiz yok. Ameleliğe gidiyoruz ya.
Yok yok vallahi keyfinize bakın.
Bir şey kaldı mı kanka içeride?
Oradan dönüşte de beni aramayın sakın, tamam mı?
Kanka dönüşte müsaitim. Dönüşte geleyim işte.
Yok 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 yok. Ben şimdi yatıyorum kafayı.
Abi yine bahanelere niye başladın ya?
Abi ne bahanesi, ben istersen akvaryumun içinde giderdim ya. Görmek isteyen. Kardeşim gel akvaryumu kucağına al derdi.
Tamam kanka.
Sıkıntı yok. on dakika mesafede dostlarımız için sırtımızı köprü yapmaya hazırdık Muhammed.
Tamam kanka, o zaman on dakikayı sendeyim. Anlaştık.
Kucağıma alabilirim değil mi? Sen o kadar ağır değil.
Kanka kucağına şey yapamazsın da kanka. Geçen şey yaptık biz. Alp, Umut, ben gittik. Akvaryumu sıfırladık. Yani böyle arkaya sıkışıyorsun kanka da sadece girişte öyle biliyorsun.
Anladım. Yani bir çaresi varmış ama gelsem mi bilmiyorum şimdi, çok ısrar ettim.
Dönüşte müsait.
Sen çok ısrar ettin gelmeyeyim diye.
Kanka yok yok ya. O zaman benim şeyim yok normalde kanka.
Ya.
Yani akvaryumu buraya Kaan'a emanet verdim. Çocuk sağ olsun baktı etti o kadar. Şimdi toparlanıyoruz. Yani biraz kendim stresliyim kanka, yoksa hiçbir şey sıkıntı yok.
Anladım, tamam. Yani istersen gelirsin, istemezsen.
Sen
<laughs> Kanka ben senin eski
Yok la.
Buralardan daha
evin vardı ya, oraya kadar geliyorum. O ara sokağa giriyorum. Hayır sağ olasın.
Yok yok.
Ara sokağa girince seni arıyorum, bir daha tarif ediyorsun bana da.
Tamam
Tamam kanka, eyvallah.
Hadi öptüm.
Eyvallah abi.
Hayır sıcak at ağzına.
Kanka çok sağ ol. Bir ısırık alayım.
Al al.
Eyvallah.
Oluyor.
Alp dayı otur bakalım, kucağına sığacak mı Alp?
Sanki birini alacaksanız Alp bununla gelsin.
Eyvallah kanka. Panzot manzot burada değil mi?
Her şeyi koydum abi.
Bir tane poşet vardı.
Ona koydum.
Kanka Allah razı olsun her şey için kanemmi. Habını boşaltayım, dönüşte açıksan bir daha uğrayacağım sana, bir keyif sigarası içelim.
Ben buradayım. Ben buradayım.
Dayı otur kucağına bakayım senin.
Ha tamam. Onu
Balığı öldüreceğim, ne yapıyorsun?
olsa mıydı var ya?
Hı hı.
Bismillah.
Gel oğlum, mama var burada, gel.
Oo dayı tamam tamam. Getir. Bismillah.
Şu hayvana bir balık verin de yesin ya.
Koy, ıslak mendili koy bir yere gitsin dayı.
Tamam tamam dayım ha.
Şu hayvana bir balık verin de yesin.
Hangi hayvana?
Kabına.
Kapat kapat kapat, ne vereceğiz, kapat.
Takmasına.
Kanem mi? Eyvallah kanki.
Görüşürüz kanki.
Kırmızı ışık yanıyor mu kamerada?
Al oğlum.
Yanıyor.
Hala açık o zaman.
Hı hı. Hava soğuk ısınmamıştır.
İçeride şu olmadıysa. Arabanın anahtarı sende mi kanki?
Ha, onsuz gidemezsiniz, doğru.
Şu an bulamadım o yüzden. Kanka her şey için sağ ol. Dönüşte geliyorum yine.
Ne demek? Tamam.
Hadi bakalım dayı.
Hadi bismillah. Aha. Kim dayı o? Sefa mı?
Ozan ya.
Ne diyor? Bismillah.